İşte eşim işte olduğu için ben geldim.
Grand Kartal Otel yangınında 78 kişinin hayatını kaybettiği, 133 kişinin yaralandığı facianın davası 4. gününe girdi. 19'u tutuklu 32 sanığın yargılandığı duruşma, Bolu Adliyesi yerine özel olarak hazırlanan Bolu Sosyal Bilimler Lisesi Spor Salonu'nda sürdürülüyor. Duruşmanın ilk 3 gününde 24 sanığın ifadesi alındı. Bugün sıcak yemek ustası Enver Öztürk ve tutuklu aşçı yardımcısı Faysal Yaver savunma verdi. Öztürk, yangın eğitimi almadık, tatbikat yapılmadı. İş güvenliği uzmanını hiç görmedim dedi. Aşçı yardımcısı Yaver ise lavabonun altında yangın tüpü varmış ama biz göremedik. Panikle kapılara yöneldim. Çoğu yer kapalıydı. Yardım etmeye çalıştım ama elimizden bir şey gelmedi ifadelerini kullandım. Otel sahibinin eşi ve şirketin yönetim kurulu üyesi, tutuklu sanık Emine Murtezaoğlu Ergün ise yangın sırasında lenslerimi takmakta zorlandım. Şoktaydım. Evrakları okumadan imzalardım. Yangın ekibi ya da güvenlik uzmanı var mıydı bilmiyorum dedi.